Merhaba arkadaşlar, Tekno Chef kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle WhatsApp e, sözleşmesi nasıl iptal edilir e, onu göstereceğim arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi herkes mecburen onaylamak zorunda kaldı. Kimisi bilerek, kimisi bilmeden e, WhatsApp sözleşmesini iptal edeceğiz. Yalnız bu iptal etme sürecinde WhatsApp mesajlarınız hepsi silinir. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, ne var ne yok WhatsApp'ınız silinir. Tekrar e, yüklemeniz gerekecek. E, yedeklemenizi almadan bu işlemi yapmayın. Şimdi nasıl yapacağımızı göstereceğim. E, hepsinde aynı. iPhone'da da aynı. Android'de de aynı. Basıyoruz arkadaşlar. WhatsApp'ımıza giriyoruz. E, Android'ler için sağ e, üstte, e, iOS için sağ altta ayarlar sekmesi. Basıyoruz ayarlara. Ayarlara girdik. Daha sonra e, hesap seçeneğinden hesabımı sil yapıyoruz arkadaşlar. Hesabını silmeniz için tekrar e, numaranızı istiyor. Numaranızı giriyorsunuz. Hesabınızı siliyorsunuz arkadaşlar. Bu WhatsApp sözleşmesini onaylayan kişiler için geçerli. Hesabınızı siliyorsunuz. Tekrardan WhatsApp'a giriş yapıyorsunuz. E, bu WhatsApp'a giriş yaptıktan sonra sizin bilgiler, yani sözleşmeniz onaylanmamış bir şekilde hesabınız yüklenecek. Birkaç gün içinde size o sözleşmeyi tekrar gönderecek arkadaşlar. Onaylamama şansınız var. sekiz Şubat'a kadar bu geçerli. sekiz Şubat'a kadar bu yaptığım taktikle onaylamış olsanız bile tekrardan WhatsApp'ı silip yüklediğiniz için onaylamamış pozisyonuna geçiyorsunuz. Bu yöntemle beraber e, kafanızda herhangi bir soru işareti kalmaz. E, WhatsApp'ınızda hesabımı sil, numaranızı yazıp hesabımı sil diyorsunuz. Tekrardan WhatsApp'a kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Bütün WhatsApp verileriniz silinir, tekrar yüklenir. E, daha sonra sözleşme yeniden geldiği zaman onaylamama hakkınız var. Onaylamadığınız zaman geçmişte onayladığınız WhatsApp sözleşmesi de iptal olur arkadaşlar. Zaten hesabınızı silerek bu sözleşmeyi iptal etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde e, WhatsApp sözleşmenizi iptal edersiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.